Aynen. Geldi. Dur. Hadi güçlü. Bacaklarını it, bacaklarını it. Aynen. Kaldır şimdi beni. Çapraz çapraz. Aynen. Gel. Bacağa dalış yapacaksın şimdi, anladın mı? Şuraya dalacağım. Dur. Güreşirken oraya dalacağım. Bak böyle güreşirken tak diye dalacaksın, tamam mı? Dal.
Tak.
Aynen. Hadi. Gel.
Tak.
Kaldırtma kendini. Devam et. İt beni, it. Sağa sola çek şimdi. Çek, güçlü çek. Aynen. Çek kaldır ayağı, çek kaldır. Aynen, döndür şimdi. Rakibin dengesini bozacaksın. Tersine dön şimdi.
Öyle mi?
Aynen. Bak düşüremedin rakibi.
Evet.
Ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Bak tuttun ya.
Evet.
Çekeceğim tersine doğru. Ah. Çek. Şuraya geç. Kaldır. Çek çek çek, güçlü çek. Aynen. Kafanı indirme, boynun kalk olsun. Şuradan bastıracağım. Tam pes ediyorum ben.
Tamam.